Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yedi Ö S S iki Fen Bilgisi Biyoloji soru çözümlerini ele almaya çalışacağız. yirmi üçüncü sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki grafikler yıllık yağış ortalamalarında farklılıklar saptanan bir ekosistemde bir bitki popülasyonunun K, L, M, N, P ve R varyasyonlarının bir, iki ve üçüncü yıllardaki dağılımını gösteriyormuş arkadaşlar. Buna göre demiş aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Ee, şık şık gidelim isterseniz. A şıkkına bakıyorum. Popülasyonun devamlılığı varyasyonların birey sayılarının aynı kalmasıyla sağlanmış mıdır acaba? Arkadaşlar bakın birinci yılda K e, varyasyonundan bine yakın birey varken ikinci yılda arkadaşlar bakın K varyasyonu yok olmuş arkadaşlar. Hiç yok. Demek ki birey sayılarının aynı kalmasıyla bu popülasyonun devamlılığı sağlandığını biz iddia edemeyiz. Ama diğerlerine bakalım. En son A'yı işaretleyelim. Net olsun. Siz direkt bu şekilde A'yı gördükten sonra işaretleyip geçmeyin. Hepsini okuyun arkadaşlar. Biyolojide hepsini okumadan cevap vermek doğru bir anlayış değil çünkü. B şıkkına bakıyoruz. Popülasyondaki her bir varyasyonun birey sayısı yağış miktarına göre değişmiş midir acaba? Evet arkadaşlar bakın yağış miktarlarına göre bakın ne yapmış? Her bir varyasyonun birey sayısında değişiklikler olmuş. Birinci yıl, ikinci yıl bakın üçüncü yıl arkadaşlar yok olanlar olmuş. Ee, az olup daha sonra yağış miktarına göre bakın çoğalanlar olmuş arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz grafiklere bakarak. Yağış miktarındaki değişme popülasyon büyüklüğünü etkilememiştir. Evet bakın hepsinde dört bin tane birey sayısı var en nihai olarak arkadaşlar. Popülasyon büyüklüğünü bakın etkilemediğini buradan söyleyebiliriz. Farklı varyasyonlar farklı uyum göstermiştir. Evet bazı varyasyonlar bakın yok olurken bazıları bakın çoğalmış, sayılarını artırmışlar. Farklı uyumlar söz konusu. Yağış miktarındaki değişme bazı varyasyonların elenmesine neden olmuştur diyor arkadaşlar. Evet bakın K mesela varyasyonu burada artık yok olmuş. Bakın burada artık L varyasyonu bakın yok olmuş görüyorsunuz. Buna da ulaşabiliyoruz. Cevap Adana olarak bulunur. yirmi dört. Yaprak döken bir ağacın gövdesinin yerden H yüksekliğindeki bir noktasına uzun bir çivi, üçte ikisi dışarıda kalacak şekilde arkadaşlar öz bölgesine kadar çakılmış. Ve bitki on yıl sonra incelendiğinde diyor hangileri bir, iki, üç, dörtten gözlemlenir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bitkilerde ne vardı arkadaşlar? Bitkilerde uçlardan uzuyorlardı. Bakın uçlardan primer meristemler uçlardan büyüyordu. Yani şuraya çakılan bir çivi arkadaşlar bakın uçlardan büyüyeceği için bitkimiz yeri ne yapmaz arkadaşlar? Bakın yeri H yüksekliği değişmez. Fakat her sene şöyle ağacın eline kalınlaşması söz konusu olacağı için dışarıda kalan çivinin arkadaşlar kısmı ne yapar? İçeriye girer ve e, R yarıçapı arkadaşlar ne yapmış olur?
Şurada R yarıçapı azalmış olur. Dolayısıyla buna göre düşünecek olursak birinci öncülümüz ağacın gövdesi dışında kalan çivi uzunluğunun aynı kaldığı değil arkadaşlar. Çivi uzunluğu azalır. Bu yanlış. Ağacın gövdesi dışında kalan çivi uzunluğunun azalmasını bekleriz. Uzayan ağaçta çivinin H yüksekliğinden daha yukarıda olduğunu bakın beklemeyiz. Çünkü uçlarından bakın uzuyor demiştik arkadaşlar. Bu olmaz. Ağacın uzamasına karşın çivinin H yüksekliğinde kaldığını gözlemleyebiliriz. Çünkü aşağıdan yukarıdan uzuyor. Bakın çaktığımız yer arkadaşlar sabit olarak kalır. Cevap iki ve dört olarak bulunur. yirmi beşinci sorumuz insanda dişi bireyde normal bir menstrual döngü sırasında kandaki L H hormonunun miktarındaki değişimi hangisi gösterir diye sorulmuş. Arkadaşlar L H hormonu folikül evresinde F S H ile uyarılan folikülün gelişmesiyle östrojen hormonu salgılanır. Folikül iyice olgunlaşır. İçindeki yumurta bakın iyice arkadaşlar artık fallop tüpüne gidecek kıvama geldikten sonra L H hormonuyla arkadaşlar folikül yırtılır. İçindeki yumurta ne yapar arkadaşlar? Fallop tüpüne doğru geçiş yapar. İşte bu yumurtanın yırtılmasını arkadaşlar folikül kesesinin yırtılmasını sağlayan hormonun adı L H hormonudur. Ve bu hormon yaklaşık on dördüncü menstrual periyodun on dördüncü gününde arkadaşlar devreye girer. Ve kandaki miktarı en yüksek düzeye ulaşır ve sonra aniden iniş gösterir. Bu şekilde yumurtlama olayı bitmiş olur arkadaşlar. İşte bunu gösteren, ifade eden de C, D şıkkındaki grafiğimizdir arkadaşlar. Diğerlere bakın görüyorsunuz zaten uygun olarak verilmemiş. yirmi altıncı sorumuza bakacak olursak, normal bir insanda yoğun bir egzersiz sonucunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyor arkadaşlar. Şimdi yoğun egzersiz sonucunda kandaki oksijenli solunum hızlanacağı için dokularda kandaki ne yapar arkadaşlar? Karbondioksit miktarı artar. Ee, eğer daha da zorlarsa birey laktik asit fermentasyonuna başlar, bakın kana laktik asit bakın karışarak onun miktarı artış gösterebilir. O zaman kandaki C O iki miktarının artması beklenir. Fakat C O iki ve laktik asit arkadaşlar asidik bileşiklerdir. Bunlar kanın asitliğini artırır, e, pH'ı düşürürler. Kan pH'inin yükselmesi bakın burada arkadaşlar beklenmez. Soluk alıp verme hızı artar mı? Artar ki e, bu şekilde hızlı C O iki oluşması söz konusu olur. Kana karışırlar. Dokularda oksijen miktarı azalır hızlı bir solunum sonucunda. Hücrelerde ise A T P'ler harcanacağı için A D P miktarının aşırı artış göstermesi gözlemlenebilir arkadaşlar. Cevap Bursa olarak bulundu. Devam ediyoruz. yirmi yedinci sorumuzdayız. Bir refleks yayını oluşturan nöronlarla ilgili olarak fiziksel ya da kimyasal etkinin şiddeti değişse bile hangisi değişmez diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi e, etkinin şiddeti değiştiği zaman Birim zamanda daha hızlı bir etkiyle uyarıldığı zaman, daha sık, daha uzun bir etkiyle uyarıldığı zaman arkadaşlar daha çok impuls oluşacağı için birim zamanda kullanılan A T P miktarı da nöronlarda artacaktır. İmpuls sayısını da bu olay hızlandırır. Ama impulsun şiddeti arkadaşlar bakın değişmez. Çünkü ya hep ya hiç prensibine göre bakın ne yapıyor? İmpuls ilerliyor. Harcanan oksijen miktarı birim zamanda iletilen impuls miktarı artacağı için artabilir. Uyarılan nöron sayısı da arkadaşlar bu bağlamda artış gösterebilir. Çünkü canlının neyi değişiyor bakın? Etkinin şiddeti değişiyor arkadaşlar. Buna bağlı canlının arkadaşlar tepkisi ne yapabilir? Değişebilir. Çünkü uyarılan nöron sayısı artmış oluyor ister istemez. Cevap C olarak bulunur. yirmi sekiz. Aşağıdaki şemada insanda bir sarkomerin yapısı gösterilmiştir arkadaşlar. Çizgili kaslarda kasılmayı ve gevşemeyi sağlayan birim elemana biz sarkomer adını vermekteyiz. Kayan iplikler hipotezine göre kasılmış bir çizgili kasın gevşemesi sırasında hangileri görülür diyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz iki tane Z çizgisi arasında kalan bölüm bir sarkomerdir. Kaslar arkadaşlar gevşerken Z çizgileri birbirinden uzaklaşır arkadaşlar. A bandı hiçbir zaman değişmez. Kas kasılırken gevşerken. H bandı kas kasılırken bakın arkadaşlar Z çizgileri birbirine yaklaşacakları için şurası kaybolur bakın. Ama Z'ler uzaklaşırken yani kas gevşerken tam tersi bakın tekrardan H bandı meydana gelir. Şu I bandı ise arkadaşlar bakın kas kasılırken daralır, gevşerken tekrar genişleyerek eski haline gelmiş olur. Bize gevşeme sırasını sorduğu için H bandının kısalması değil arkadaşlar genişlemesi söz konusu olmalıydı. A bandı her halükarda aynı kalıyordu. I bandı kısalmaz, tam tersi kas gevşediği için genişler arkadaşlar. Ama Z çizgileri bakın birbirinden ne yaparlar? Kas gevşerken tabii ki de uzaklaşırlar. Dolayısıyla cevabımız iki ve dört olarak bulundu. yirmi dokuzuncu sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, şeker hastalarında kullanılan insülin hormonu rekombinant D N A teknolojisiyle E. coli bakterilerinde üretiliyormuş. Bu işlemin aşamaları şunlarmış ve bunların doğru sıralanışı hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakterinin şu gördüğünüz plazmit D N A'sı üç beşgenli küçük D N A arkadaşlar ve şu insanın arkadaşlar pankreasından alınan insülin üretmeyi sağlayan bir D N A'nın parçası olsun. Hatta şu bakın ilgili gen olsun. Devamı bakın yukarıda, onu şu an göremiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şu genin bakın buradan koparılması ve plazmit D N A'sının ilgili geni içine alabilecek kadar bakın büyüklükteki bir geninin oradan çıkarılması söz konusu ilk başta. İşte bu iki geni kesen arkadaşlar bir enzim var. Bu enzimin adı restriksiyon enzimidir. Olay bu şekilde başlangıç göstermeli.
Buna göre bir öncülleri okuyalım. İnsülin geni içeren insan D N A parçasının taşıyıcı plazmit ile birleşmesi. Yani buradan çıkarılacak, buradan çıkarılacak şu genler ki arkadaşlar sonra bakın birleşme olacak. Bu daha sonra olmalı. E. coli plazmit D N A'sının ve insan D N A'sının tümünün saf olarak elde edilmesi. Evet, ilk önce bunları saf olarak arkadaşlar elde etmeliyiz. E. coli plazmit D N A'sının ve insan D N A'sının insülin genini kodlayan kısmının restriksiyon enzimiyle kesilmesi. Evet, saf olarak elde ettikten sonra arkadaşlar bunları kesmeliyiz, çıkarmalıyız yerlerinden. Daha sonra insülin geni içeren D N A, insan D N A parçasının taşıyıcı D N A plazmitle bakın birleşmesi söz konusu olmalı. Birleştikten sonra bakın artık bu şekilde bir rekombinant arkadaşlar D N A meydana gelir. Şurayı çizemedim bakın, tam şurası bakın değişmiş olsun. Plazmit D N A'mızın şu kısmı arkadaşlar bakın değişmiş olsun. Biz buna rekombinant D N A diyoruz artık. Ve tekrar bu bakteri içerisine aktarıldıktan sonra artık bakteri çoğalmaya bırakılacak. Gen aktarılmış E. coli bakterisinin besiyerinde çoğaltılması bakın işlemi başlayacak. Ve plazmitin E. coli hücresine aktarılması diyor arkadaşlar. İlk önce bunu yapmalıydık. dört bu olmalı. Daha sonra bakın besiyerinde çoğaltılarak arkadaşlar bu insülin üreten, e, insülin üreten bakterilerin sayısı iyice artırılmalı. Yani bu sıramız geçerli olacak şekilde cevabımız iki, üç, bir, e, beş, dört olan Ceyhan şıkkı bulunur arkadaşlar. otuzuncu ve son sorumuza bakacak olursak, annenin A B, babanın sıfır kan grubunun olduğu bir ailede üç çocuk varmış. Bu çocukların kan gruplarının fenotipleri hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruluyor arkadaşlar. Anne A B, baba sıfır ise arkadaşlar mecburen babadan sıfır geni gelecek. Anneden A veya B gelebilir. O zaman ne yapar çocuk? Ya A sıfır ya B sıfır olur arkadaşlar. O zaman çocuk sıfır sıfır olamaz. Bakın sıfırlar gitti. A B de olamaz. Sadece ya A ya B olabilir. O da A şıkkında mevcut arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.